Evet arkadaşlar. Bu da bizim yaman dişi. Kurt, domuz. Hayatı onlarla geçti bunun. Çok kaliteli bir kangal köpeği. Çok güzel bir köpek. Gel gel. Çok asil bir hayvan. Bunun ee, daha önceki hayatı hep kurt peşinde geçti. Oyunun arkasında bayağı bir icraatleri de var. Eğer isterseniz videosunu da daha önceden çekmişler. Onu da bir yayınlayabilirim. Çok kaliteli bir hayvan. Yani onu da barona çektim. Sırf bunun en iyini alabilmek için. Hançer soyu olsun diye. Gel bakayım. Gel şöyle bir. Evet arkadaşlar, burada bizim taş köprümüz. Gel.
Su da akıyor.
Gel. Gel. Baksana bak. Uzaktan çek. Çok asil. Sal olarak da şöyle bir bakalım. Gel. Şuna bak. Tüyleri falan çok düzgün. Köpeğe iyi bakarım arkadaşlar ben. Yani öyle kurumuş kangala döndürmeyeceksin köpeğe. Bakabiliyorsan bakacaksın. Yoksa bakmayacaksın. Birine verip yollayacaksın. Şu hayvanın şeyine bak yani. Bak. Dümdüz. Biz bu şekilde bakıyoruz köpeklere. Gidip de oraya otuz tane köpek bağlayıp da ondan sonra açlığa terk etmenin hiç anlamı yok. Onun için hakkını vermek lazım. Bu köpek de gerçekten üretilmesi gereken bir köpek. Normalde kangal bir köpeğe çeksem daha iyi olurdu ama baronun soyu ilerlesin diye ben bunu şey yaptım. Özellikle yavrularda doksan santimin üstünde yavruları var. Dişisi bile doksan santim kangal köpeğe yavruları oldu. Yani seksen beş santimlik köpeğe çektiler. Onun da resmini atarım şeye, videosunu. Köpek güzel ya. En sevdiğim köpek dişilerden biri benim buradaki.
Özellikle domuz boğmaları falan çok cesaretli olduğunu gösteriyor. Kurt boğma videosu da var da şey boğmuşlar ama videosu yok şu anda. Ama köpek her haliyle belli ediyor kendisi. Hadi bakayım gez biraz. Gel. Hadi bakayım gel. Biraz dolansın. Getir bak. Arkadaşlar bunun bir de e, sizlere yeni getirdiğim halini de atacağım. Yani ilk getirdiğim hali nasıldı? Niye bu, bu hale gelmişti? Onları da atacağım. Yani köpek ne haldeydi? Ne hale geldi? Yani ilk getirdiğim zamanlarda görseniz belki sokakta görseniz tutmazsınız yani, o haldeydi. Yara bere. Ha ben bunu da ilk gördüğümde e, acayip bir şekilde bakımlıydı. Ondan sonra çok hoşuma gitti. Sahiplerine söyledim bunu satar mısınız diye. Yok satmak dediler. Yavrusunu alacağız falan dediler. Ondan sonra başka birine vermişler. O da bakamamış. Ondan sonra bir daha söyledim satar mısınız diye. Satalım dediler. O şekilde aldık ama gittiğimde acayip bir şekilde zayıftı. Resimlerini atacağım şimdi. Dur. Şu an çok farklı oldu. Görse sahipleri tanımayabilir yani o ayarda. Ama tam bir asil bir hayvan. Çoğu kişinin arayıp da bulamayacağı ayarda. Yani biz de balta girmemiş köylerden bulduk getirdik. O derece yani. Yoksa bize bu da düşmezdi ama. Dur. Dur. Şşt. Yarışmalara girse acaba nasıl ödüller alır mı? Bunu Kayseri yarışmasına götüreceğim. Yani bu köpek birinci gelmezse yani ben hiçbir şey bilmiyorum. <laughs> Köpeğin hiçbir hatası yok. Siması falan her şeyi on numara.
Şşt. Baron'dan da yavrusunu inşallah aldığımız zaman bir sonraki seferinde kangal köpeğini çekeceğim bunu. Siz de görüşlerinizi belirtin arkadaşlar. Yani köpek dediğimiz kadar var mı yok mu? Ben bunu eskinin köpeklerini andırıyor. Eskiden çocukluğumda böyle bir köpek vardı, daha hayalimde yani. Aynı onun kopyası. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bizi takipte kalmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.